Gelin birlikte çantamı düzenleyelim. Burada ödevli koyacağım şeyler var. Bu ödevleri en son koyacağım. Bunlar dosyaya giriyor çünkü. Bu çantaya girecek. Bu dediğim gibi dosyaya. Bu da dosyaya girecek. Bu da çantaya. E, ama ilk önce bunun içini düzenlememiz lazım. İlk önce kırmızı kalem. Sonra siyah kalem. Ve en sonunda kurşun kalem. Hepsi tamam. Son olarak silgi. Bu kadar. Kapatalım. Arkadaşlar zaten kanalımızı tanıyorsunuz. Ne yapmam lazım? Şurada kapandı. Kanalımızı tanıyorsunuz zaten. Tanıdıksınız. Evet. Arkadaşlar burada ön fermuarı var. Çantam bu yüzden bu kalemlik girecek. Girsene. Tek elle yapmak çok zor. Ama başardım. Evet. Evet arkadaşlar. Bunu koymayı başardık. Buraya kapatıyoruz artık. Kapattık. Şimdi dosyamı alıyorum. Ama daha dosyayı almıyorum. Kitabı alalım. Şöyle kitabımı koyuyorum buraya. <clears throat> Oldu. Sonra arkadaşlar şimdi ödevleri dosyaya koyma zamanı. İlk önce tabii ki defteri koyacağım. Sonra önceki ödevlerimi koyacağım. Ama defterimin üstüne koyacağım. O yüzden şöyle yapmam lazım. Ben düzeltelim, öğretmenim kızıyor. Bu defterin altına koyalım. Bay bay. Şimdi sıra bugünkü ödevlere geldi.
Bunu da koyalım, bitiyor artık. Gir gir gir. Gir çocuğum. Hadi gülüm sen de gir. Haydi. Evet, şükürler olsun bitti. Bunu da çantaya koyalım. Tamam. Şimdi sen de bir gir. Sen de git bakalım. Çanta hazır. Okula gitmek.